Pilse'nin reklamını yapıyoruz.
Evet hocam, şimdi elimde gördüğünüz ürün Efes'in olup bir kapak açma yöntemini sizlere sunacağım.
<laughs> Şimdi
Elimize almış olduğumuz Efes'imizin kafasını güzel bir şekilde kavradıktan sonra şöyle yakından gösterelim.
yakından göstereceğim.
Yalnız burada bir şey belirtmek isterim. Çakmağımız kesinlikle Tokai marka olup rengi fark etmez olmaktadır. Efendim şu anda yere odaklanalım. Yere odaklanalım. Tam baş olayı dediğimiz o kısım.
Kuvvet noktasına gir.
<laughs> Baş olayı dediğimiz kısmı iyi kavradıktan sonra boşluğunu iyi bir şekilde alıyoruz. Sonra kapağımızın bir 8 ile 15 metre arasındaki bölümü boşluğa denk getirirsek daha iyi olur. Sonra boşluğu aldıktan sonra güzel bir şekilde birazcık da hızlandırabiliriz. Ses şiddetini arttırmak için. Şu anda olayı gösteriyorum efendim. <laughs> Şu anda kapağımız çıkıp odada biraz gezdikten sonra uygun bir yere inişini yapmış bulunmakta efendim. Efendim bu reklamımız da burada sona eriyor.